Esselamu Aleyküm aziz dostlar. Bartın Esenyurt Köyü Merkez Camii'nde öğle namazımızı kıldık. Lakin Timurtaş'ın tabiriyle ya emekli ya göbekli kardeşlerimizin arzı endam ettiği yerler haline gelmiş. Hemen iş yerleri var. Etrafta örneğin orada adam araba yıkıyor. Dünyalık menfaatlerin peşinde camiler boş. Hoca Efendi de cemaat arıyor. Camiler boş. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Emeklilerin ve göbeklilerin arasında gençler de, iş adamları da bu camiye gelmesi onların keyfine bırakılmamış. Ve akimus salate ve atuz zekate ve erke'u ma'ar raki'in. Namazı kılın, zekatı verin, rükû edenlerle birlikte rükû edin. Bakara suresi kırk üçüncü ayet. Kalın sağlıcakla, hayırlı bayramlar.